Terör örgütü DHKPC'nin üyelerine finansman sağladıkları iddiasıyla 4 belediyeye operasyon yapıldı. Baskında belediye çalışanları da dahil olmak üzere 32 kişi gözaltına alındı. Flash Haber muhabiri şu anda ekranınıza yansıdı. Adnan Sular İstanbul Vatan Emniyet'te haber nöbetinde. Adnan, neler yaşanıyor? Hangi bilgilere ulaşabildin? Detaylı bilgi rica ediyoruz senden.
Evet, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başlatmış olduğu bir soruşturma söz konusu. Hatırlayacak olursanız siz de az önce VTR'de ifade edilmişti. Terör örgütü DHKPC'ye 2014-2016 yılları arasında özellikle Şişli ve Sarıyer belediyelerindeki ihaleler üzerinden finans sağlandığı iddialarına ilişkin bir soruşturma başlatılmıştı. Ve bu soruşturmanın başlatılmasındaki mihenk taşı ise yine örgüt üyesi bir şahsın beyanatları, özellikle vermiş olduğu beyanatlar çok etkili oldu ve bu beyanatın ardından, yani ifadesinin ardından operasyon başlatıldı diyebiliriz. Tabii şu an itibariyle bu soruşturma kapsamında toplam 38 şüphelinin ismi belirlenmiş oldu ama bunlardan şu anda 32'si gözaltında, ikisi yani halen aranan iki şüpheli bulunuyor ama bunun dışında iki tane şüpheli de cezaevinde, iki şüpheli ise yurt dışında olduğu belirlendi. Ama şu an itibariyle İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde aralarında belediye çalışanlarının ve örgüt üyelerinin de yer aldığı toplam 32 şüpheli şu an itibariyle ifade veriyor diyebiliriz. Bir diğer husus da operasyon tabii özellikle sadece İstanbul genelinde yapılmadı. İstanbul'da 15 ilçede toplam 31 adrese, İstanbul dışında ise Samsun, Bursa ve İzmir'de de toplamda 34 adrese eş zamanlı operasyon gerçekleştirildi ve sabaha karşı yapılan operasyonla birlikte şüpheliler İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne il dışındakiler özellikle getirildi ve burada sorguya alındı diyebiliriz. Ve soruşturma dosyasında özellikle bir isim geçiyor. Tekstil firması, ismi de Kozova adlı bir firma. Yine 2014-2015 yılları arasında bu firmada çalışan işçilerin maaşlarını alamadıkları gerekçesiyle DHKPC'nin devreye girip sözde işçilerin haklarını almak adına bir süre sonra artık tamamen firmaya el koydukları görülüyor. Ve bu şirket üzerinden de, yani bu tekstil firması üzerinden de özellikle belediyedeki ihalelere girdiği tespit edilmiş diyebiliriz. Özellikle Sarıyer ve Şişli belediyelerinde. Öte yandan iki tane örgüt ismi var. DHKPC örgüt üyesi ismi Doğan Karataş ve Yunus Bolokuç. Bu iki isim örgüt üyesi aynı zamanda ve özellikle Ataşehir, Maltepe, Sarıyer ve Şişli belediyelerinde örgüte finans sağlanması için görüşme yaptıkları kayıt altına alınmış oldu. En azından verilen ifadeler doğrultusunda bu bilgiler soruşturma dosyasında geçiyor diyebiliriz. Şu an itibariyle şüpheliler İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde sorgulanıyor. Sorgularına ilişkin detaylar elimize ulaştıkça sizlere aktarmayı sürdüreceğiz.